Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, farklı bir baklava deseninin yapılışını sizlere hazırladım. Bu güzel modelimizin yapılış aşamasını beraber görelim istedim. Ajurlu kare ahududu örgü modeli olarak adlandırılan bu güzel örgü modelimizin yapılış detaylarını beraber çalışarak görelim istedim. Arkadaşlar bu ve benzer içerikler için kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayınız. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Haydi başlayalım. Modelimiz için ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Modelimiz 3+3 olarak devam ediyor. Lastik başlama tekniğine gelince haroşe lastik başlama tekniğini uygulayarak bu güzel modelimizi uyarlayabilirsiniz. Çok kolay ve gösterişli bir model. Umarım sizler de bu güzel modeli beğenip benimle bu ve farklı modeller için çalışmayı beraber devam ettiririz. Ben ilmeklerimi hazırladım ve ipimi sabitledim. Hemen bir sıra düz örgümü örüyorum. Hatta şöyle yapayım, direkt başlayabilirim. Kenar ilmeğini iki tanesini ters ördüm. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 ilmeğimi ters, 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. Sıramızı 3 ters 3 düz olarak devam ediyoruz. Şöyle bir tane fazlaca yapmışım. Onu da kapatmak istiyorum.
Sıramı tamamladım. Bir sıra daha örüyorum. Kenar ilmeklerimi de ters olarak ördüm. 3 düz, 3 ters ilmeğimi örüyorum. Modelimiz ön yüzünde kurulum yapmaktayız. Bu sıramı tamamladıktan sonra ön yüzüne döneceğiz. 3 ters, 3 düz yaptıktan sonra kenar ilmeğimizi de ters ördük. Arka yönünü tekrar bir sıra daha çalışıyoruz. 3 ters, 3 düz. Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldik. Kaç sıra ördük? 1, 2, 3 sıra ördükten sonra model kurulumunu yapalım. Hemen kenar ilmeklerimizi ördüm. Bir tane arttırıyorum. 2 ilmeği buradan alarak kapattım. Hemen tekrar şişe geçirip arkasındaki ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. İpimi aldım. Ters örgü yapacağım için tersten doladım. Aynı şekilde tekrar doladım. 2 ilmeği önce örüyorum. Arkasındaki ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum ve tekrar şişe alıyorum. Tekrar soldan tersten dolama işlemi yaptım. 3 ilmeğimi ters ördüm. Tekrar doladım. 2 ilmeğimi düz olan ilmeklerimin üzerindeki 2 ilmeğimi kapattım. Üzerinden geçirip bıraktım. Tekrar örmeden aldım. Tersten doladım.
2 üzerinden geçirip bıraktım. Örmeden aldım, tersten doladım. Model kurulumunun ilk sırasını çalıştık. Hemen arka yüzüne geldim. Arka yüzünde tekrar burada ters örgüm vardı. Düz örgüye dönmem için düz olarak ördüm. Buradaki işlemi tekrar yapmam için bir tane doladım. 2 ilmeği kapattım. Tekrar arkasındaki ilmeği alarak şişe tekrar aldım. Bir tane doladım. Doladığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar doladım. 2 ilmeği, hani düz olan ilmeği ön yüzünde yaptığımız gibi bu arka yönünde de aynı işlemi yapıyorum. Kapattığım ilmeklerim için tekrar doladım. Kenar ilmeğini ters olarak ördüm. Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldik yine. Kenar ilmeğimizi birini aldım. Ters olarak ördüm. Burada yine ters ilmeklerim var. Tersten 3 tanesini ördüm. Ters ilmeği yönünü değiştireceğim için düz olarak örüyorum 3 tanesini. Tekrar 3 ters, 3 düz. Yine ters, düz. Şöyle baktığımız zaman 3 ters, 3 düz örgümüzü ördük. Tekrar ters olan ilmeğimizi ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Arka yönüne geldim. Hemen kenar ilmeklerimi ördüm. Burada 3 tane düz ilmeğim var. 3 tane de ters ilmeğim var.
3 ters 3 düz olarak sıramı devam ediyorum. Ön yüzüne geldim. Bakın, ön yüzüne geldim. Şimdi ön yüzünde hemen kenar ilmeklerimi düz ördüm. 3 tane ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada 3 tane düz ilmeğim var. Hemen ne yapıyorum? Birini arttırdım. 2 ilmeği kapatıp diğer arkasındaki ilmeği tekrar ters örgü yapacağım için tersten doladım. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar düz yönünden doladım. Önce 2 ilmeğimi örüyorum. Arkasındaki ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Tekrar şişime aldım. Ters örgü yapacağım için tersten doladım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar düz yönünden doladım. 2 kapattım. Üzerinden geçirip bıraktım. Tekrar doladım. 3 tane ters olan ilmeğimi tersten ördüm ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Görmüş olduğunuz gibi ilk modelimizin kurulumunu yaptık ve yerlerini değiştirdik. Arka yönüne geldim. Hemen arka yönünde tekrar ne yapıyorum? Burada da düz örgülerim var. Hemen bir tane doladım. Ön yüzünde yaptığım işlemi tekrar arka yönünde de yapıyorum. Pardon, düz olarak örüyoruz. Tekrar doladım. 2 ilmeğimi kapattım. Arkasındaki ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. Tekrar doladım. Bir tane daha dolayıp Evet arkadaşlar, burası arka yüzü, burası da ön yüzü. Hemen bu sıramızı da örüp geçmek istiyorum. Tam detay görün diye. Ne yaptık? Burada başladığımızda düz örgümüz vardı. Ters örgü. Şimdi ne yapıyorum? Düz olarak örüyorum. Çünkü yerlerini değiştiriyorum. Burada ne yaptık? Ters, düz ve ters olarak örüyorum. Şimdi 3 ters, 3 düz örgümüzü örüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ilerliyor. Yerleri değiştiriyor. Arka yüzü bu şekilde. Dilerseniz modelin arka yüzü de bu şekilde. Arka yönünü de yine kullanabilirsiniz. Model olarak arka yönü de bu şekilde duruyor. Ön yüzü bu şekilde arkadaşlar. Buna benzer ajur yapmadan çalıştığım bir modelim vardı kanalımda. Yine oradan bakarak fikir edinebilirsiniz. Bu da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Modelimin nerede kullanılır sorusuna gelince bir kazak modeli olarak çok güzel olacağını düşünüyorum. Yelek, hırka gibi örgü modellerine de yakışacaktır. Umarım sizler de bu güzel modeli keyifle öreceksiniz. Arkadaşlar, bu ve benzer içerikler için kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Beğendiğiniz modellere yorum yaparak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hem ben de motive olarak sizlere daha güzel, daha farklı, değişik örgü modelleri hazırlamama yardımcı olmuş olursunuz. Motive olurum. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Diğer videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Keyifli seyirler, kolay gelsin.